Sevgili takipçilerimiz, çok kıymetli ve çok değerli izleyicilerimiz. Bugünkü videomuz Tuzla Orhanlı'dan yayın yapacağız. Yayınlarımız fazla uzun olmayacak videomuz. Neden olmayacak? Çünkü fazla büyük değil bu alan. E, fiyatlara birlikte inceleyelim bakalım nasılmış, nasıl satıyorlarmış, nasıl kilo bazındaymış hep birlikte izleyip ve görelim. Sevgili takipçilerimiz gördüğünüz gibi Orhanlı Kurban Pazarı'ndayız. Şu anda kurbanlıklar görüyorsunuz. 6 numaraya gidiyoruz. Durmuş abimizin telefon numarasını görüyorsunuz. Tokat dilinden gelmiş. Hemen 6 numara.
Erbaa.
Erbaa. Evet görüyorsunuz. Evet. Tekrar kolay gelsin Durmuş abi.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz baba. Çok teşekkür ederim.
İyisin.
Elhamdülillah.
Bir yılda neler değişti?
Abi bir yılda işte hayat devam ediyor.
Yaşlandık, <laughs> değil mi?
Yaşlandık.
Evet.
Ee, tabii ki giden ömürden gidiyor.
Evet.
Hayvanlarımızı geri topla.
Evet. Kaç tane büyük başta geldik?
Ee, 26.
Orhanlı Kurban Pazarı'na.
26.
26 tane. Hemen şöyle kısaca girelim.
Buyur abim.
Çadırınıza.
Tabii.
Baştaki kurban kaç kilo? Ne istiyoruz?
Abi 685 kilo.
685 kilo. Durmuş abi.
85.
685 kilo fiyat olarak
Fiyat olarak e, 225, 230 civarları.
civarları gidiyor. Evet. Buna ne istiyoruz?
Abi o 750 kilo 260 lira.
Durmuş abi. 260 lira. Bunlar Durmuş abi.
200
200. Kaç kilo bandı?
e, 568
568 bandında.
Aynen. E,
Buna ne istiyoruz bu sana abi?
abi o 190
190. Kaç kilodur? 500 var mı?
550 550 Düvelem var.
550. Sende düve var mı Durmuş abi?
O düve satıldı.
Bu satıldı.
Ee, şu beyaz düveden aldığın zaman 6 tane var.
Buna ne istiyoruz ve ne geliyor?
Abi onu e, 150 liraya vereceğiz.
150.
Aynen.
Kilo bazı ne geliyor Durmuş abi?
Abi o 520 kilo.
520 kilo.
520 kilo.
Bunlar
Onlar e, aynı, bu zaten aynı ebatta.
aynı ebatta
Bir şu farklı.
şu
Şunların üçü farklı.
şu siyah ne diyoruz? Ve
Abi siyah düve 170 lira.
kilo bazı
Kilo bazı 500.
500. Gördüğünüz gibi bu şekilde sevgili takipçilerimiz
Abi yem bizi yoruyor. Yem saman yoruyor.
Peki bunu e, ekmiyor muyuz? Size size mesela tarım yok mu?
Abi 100, 100 dönüm.
Ne diyeyim size?
Abi ben 100 dönüm yer ekiyorum.
Yüz dönüm yer ekiyor.
Arpasını, buğdayını, mısırını neyse ektiğimiz her neyse e, kırıp satmıyoruz. Malımıza veriyoruz. Ama yeterli değil.
İşte onu diyorum ya. Yetmiyor o da diyor.
Yetmiyor abi.
Takviye alıyorsunuz.
Aynen. Kurban malına sade kırma veremezsin.
Yok illaki kilo aldırman gerekiyor.
Mecbur
Etlendirmen gerekiyor.
aynen mecbur e, hazır yem almamız gerekiyor.
Yani
Takviye yem olarak. O yüzden biraz bizi yoruyor. Hayvan satan arkadaşlarımıza başarılar dilerim.
çok teşekkür ediyorum. Durmuş abi biz biliyorsun her videomuzda bir 110 indirim istiyoruz.
Ben
Takipçilerimizden. Eğer buraya gelen olursa
ben teşekkür ben teşekkür ederim.
indirim yapar mıyız?
Söz, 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 söz.
110 indirim sözü veriyor muyuz?
O da bizden kalsın.
Tamam. Gördüğünüz gibi Durmuş abi sözünü verdi.
Yüzde on indirimli.
Evet görüyorsunuz. Geliyorsunuz. Kanalımızdan geldiğinizi söylüyorsunuz Durmuş abiye.
Yüzde on indirimini alıyor.
Evet gördüğünüz gibi. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Ee, selamünaleyküm. Kolay gelsin hocam. Nasılsınız? İyisiniz?
Kardeşim sağ ol, teşekkür ediyorum. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Siz nasılsınız, iyisiniz?
Biz de iyiyiz. Neler getirdik?
Vallahi milletimize hizmet etmeye çalışıyoruz. Düve var, dana var, kurbanlıklar getirmişiz.
Büyükbaşın kaç tane geldi?
Ee, 30 tane getirmişim.
30 tane getirdi.
Evet.
Satış var mı abi?
Çok şükür zaten bizde bir defa alan memnun oluyor. Allah'a şükür satmışız. Bir 8 9 tane hayvanımız kalmış. Onları da satarız Allah'ın izniyle.
Bu beyazıyı sattık mı?
Şu anda bu düvemiz duruyor.
Düve mi bu? Bu düveyi şu güzelliğe bak abi.
Evet.
Kıyabilir miyiz şuna? Maşallah.
Tabii ya şimdi
Kaç kilo geliyor abi?
bu yaklaşık 450 civarı canlı kilo olarak geliyor.
450 civarı.
Böyle çok güzel bir hayvandır.
Fiyat olarak.
Fiyat olarak da fiyatı 150 bin lira civarındadır.
150 bin lira.
Evet. Bizim hayvanlarımız zaten hesaplıdır.
Evet.
Bir tane erkek danamızdır.
Bu danaya ne istiyoruz? Ne kaç kilo geliyor?
O da o civarlarda 450-60 civarında geliyor kilo olarak.
Buna da
Onun fiyatı da 160 civarıdır. Yani tabii indirimimiz var, pazarlığımız var.
tabii indirimi alacağız. Bir ayrı bir indirim de alıyoruz size.
Yani elhamdülillah.
Gördüğünüz gibi hemen yanındaki abi bu o civar
O da o civarlar yani 5 aşağı yukarı o civarlarda da fiyatları.
fiyatı
Ee, 160-70 civarı, 155 civarındadır.
o civarlar ne gidiyor değil mi?
Evet o civarda zaten üst taraftakiler üst taraftakiler satılmış zaten.
Yani sen 200'ü geçiyor mu? Mesela fazla gitmeye gerek yok o zaman şöyle gördün.
Yok bunlar hepsi satılmış.
Evet Tayfun abi nasılsın iyisin tekrar?
Çok şükür elhamdülillah iyiyiz.
Satışlar güzel gitti.
Ee, Valla çok güzel değil ama idare ediyor elhamdülillah.
Biz her pazara girdiğimizde, her çadıra girdiğimizde bir 110 indirim istiyoruz.
Ee, inşallah zaten bizim yani kurt Yo, zaten bizi kurtardı mı biz bakmıyoruz.
Zaten bitirmişsin zaten de belki
Üçünde beşinde değiliz. Millete hizmet etme amacındayız. Ee, bir de sizin sizin amacınızdan gelen insanlara da ayrı bir indirmemiz olacak muhakkak.
evet.
Onu da yani aklımızda bulunduracağız.
Bu sene gerçekten öyle başladık. Hep videolarımızda bir 110, 115 A, siz koyuyorsunuz 110 diyorum ama gerisinde yaparsınız yapmazsınız o sizin tercihiniz.
Evet. Evet. Yo yo bir indirimimiz olur. Bizi biz biz zarar etmediğimiz yerde zaten veririz inşallah.
Yapacak bir şey yok. Tabii ki.
Allah'ın izniyle. Kalan hayvanlarımız da zaten güzel, güzel hayvanlarımız.
Evet güzel hayvanlarınız kalmış.
Evet. 4 kişilik, 5 kişilik.
Düveler veya çok temiz bir düveleriniz var.
Bir de bak Allah razı olsun bir de bakımı da maşallah hepsi arpa malıdır.
Elinize emeğinize sağlık abi. Gel. Aynen çok temiz bir hayvanlarınız var.
Yani emek vermişiz. İnşallah Allah hiç kimsenin
İnşallah emeğiniz karşılığında alırsınız. Bir de şey soracağım.
Allah kimsenin emeğini boşa götürmez bizim de inşallah.
Amin. Kesim vardı zaten burada değil mi?
Bizim burada zaten kesim eee, sıramız da var. Ayrıca şayet eğer müşterilerimiz isterse onları 10 bin liraya.
Burada kesim ne kadar abi? 10 bin lira kesiyoruz.
Evet. Şayet müşterilerimiz isterse onları çiftliğe gönderip orada hisseleme de yapma şansımız var. Yani hizmet var bizde.
Oldu.
Yeter ki müşterimiz gelsin memnuniyet bizden.
Teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Kolay gelsin. Şöyle, kolay gelsin.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Tanıyalım abim seni.
Ben Aydın Özyolcu. Ee, bu hayvanlarımız Muş Malazgirt'ten geldi.
Aydın abi.
Yerli hayvanlar. Ee, burada satış yapıyoruz, besicilik yapıyoruz.
Kaç tane büyük başta geldiniz?
20 tane büyükbaş hayvanla geldik.
20 tane.
Ehe.
Satışta ne kadar var abi?
Ya satış şu an e, daha bayrama yakın, biraz durgun ama e, bayram arifesinde bayrama birkaç gün kala hareketleneceğini düşünüyorum. E, şu an biz çadırımızda 3 tane hayvan sattık.
Geçen sene kaldı mı hiç?
Ya geçen sene biz her sene gelmedik ama e, geçen sene değil bir evvelki senede e, kaldı. Bayağı hayvan kaldı. Yani bu devalüasyondur, enflasyondur vesaire bu hayvanları da etkiledi. E, şimdi insanların gücü yetmedi hayvan almaya. Özellikle büyükbaş hayvanlar, böyle kaba hayvanlar. E, böyle olunca da tabii biz çadırların neredeyse %30'unu geri götürmek durumunda kaldık. E, ama bugün e, şey bugün bu sene e, satışların iyi olacağını ümit ediyoruz. Çünkü İstanbul e, hayvan borsasında yani hayvan pazarında çok fazla büyükbaş hayvan yok aldığımız duyumlara göre. Yani sürekli diğer pazar
Yani 800, 700 yani ortalama civarlar gidiyor.
Tabii tabii. E çünkü diğer arkadaşlarla da biz görüşüyoruz. Yetpa'da arkadaşımız var, Ataşehir'de arkadaşımız var, karşıda arkadaşımız var. Yani e, İstanbul'da büyükbaş hayvanın belki yeterli olmayacağını düşünüyorlar yani. Öngör, öngörüleri o tarafta. Heh, rica ederim.
Teşekkür ederim. Şöyle çadırınıza girelim bakalım abi.
Tabii buyurun.
Hangisinden başlayalım? Şu siyahdan başlayalım.
Bu siyahtan başlayalım.
Siyah kaç kilo geliyor?
Bu yaklaşık olarak bu yaklaşık olarak e,
Ne istiyoruz?
600 kilo var.
600 e, 600 kilo civarı.
Alt.
E, biz buna 180-190 bandında bir e, fiyat istiyoruz. Eh, Hayvanlarımız güzel.
Yanındaki abi.
Bu hayvanımız da ondan o siyah hayvanımızdan aşağı değil.
Evet.
E, bu da güzel. E, ekseri ince kemikliler. Bu hayvanımız da aynı şekilde.
Aynı.
Bizde 4-5 tane hayvanımız böyle kaba hayvanlar. Yani 600 kilo civarı. Ama diğer hayvanlarımız da 500, 550, 450, 480. E, o civarda hayvanlarımız var.
Civarlar gidiyor.
Yani kilo olarak o kiloda atıyorlar. E, şöyle e, şu tarafa doğru he, bizde düğe yok.
Sen, sizde düve var değil mi? Düve, düve. Düve yok.
Bizde düğe yok. Bizde ekseri hep dana.
Evet.
Bizde düğe yok. Biz hep e, şeyle danayla uğraşıyoruz. Besicilik yapıyoruz.
Hemen buna diyelim abi hemen bitirelim videoyu.
Yerimiz de var. Yani biz buna bu hayvanımıza biz e, 150 bin lira istiyoruz.
150 bin lira. Kaç kilo mesela?
He he. Bu e, Süleyman abi bunun kilosunu benden daha iyi kestirir.
Kaç kilo aslında?
O da 500'e yakın var yani.
500'e yakın.
E, 500'e yakın var.
He. He.
E,
Tartma şansınız oluyor mu burada?
E, tabii
Kantarınız?
Paytar var burada.
tabii kantar var.
Kantar var.
E, canlı kilo olarak da satıyoruz. Ha, canlı He.
Hisse yapıyorsunuz mu? Hisse olarak da.
Yani abi sen bu tarafa gel hayvana bir kızıştı. E, hisse de yapıyoruz. E, şu an iki tane hissemiz var. Başka da hissemiz yok ama e, tabii talep çok olursa biz ona göre hisseleri de ayırıyoruz. Yani elimizde mevcut bulunduruyoruz. Hisselerimiz de var.
Öncelikle teşekkür ediyoruz. Biz şimdi YouTube olarak, kanal olarak %10 indirim istiyoruz.
Rica ederim abi.
Siz de katılır mısınız?
Ya kanal sizin eğer sizin aracılığınızla gelen olursa biz tabii ki çadırımızdan boş çevirmemeye gayret edeceğiz. Sizin için de %10 ikramımız vardır.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Elinize sağlık.
Sevgili takipçilerimiz 3 numaralı çadırda Orhanlı'da geldiğiniz zaman %10 indirimi alıyorsunuz.
Herkesi bekleriz.
Haydi. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Rica ederim. Görüşürüz Nihat abi.
Sevgili takipçilerimiz gördüğünüz gibi Tuzla Orhanlı geldiğiniz zaman hemen benzinin yanından içeri doğru giriyorsunuz. Hemen bir numaraya giriyorum bakalım.
Sığdır.
Sen bakacaksın.
Ben bakmıyorum ki abi.
E sorayım sana o zaman. Bu Iğdır'dan mı geldi Kars'tan?
Iğdır'dan geldi, Çıldır'dan gider, Çıldır'dan geldi bir de Adana'dan geldi.
Gördüğünüz gibi sevgili takipçilerimiz. Kaç kilo bu tosun?
Vallahi abi yaklaşık 700 700 kilo var.
Abi zaten bir 10 kilo taşakları var baksana. Şş, nerede büyüttün lan bu taşakları? He? Oğlum nerede büyüttün lan? Ayıp değil mi lan bu taşaklar?
He?
Hormonları bozuk abi onun.
Kolay gelsin. Tanıyalım abi.
Sağ ol abicim. Abicim Tokat Turhal'dan geliyorum. İsmim Naci. Naci Utkun. 450 adet hayvan getirdik. 3 çadırımız var.
Maşallah.
Sağ ol abicim Allah razı olsun. Şu an için daha yeni olduğum için siftahımızı yaptık ama piyasa durgun gibi biraz gözüküyor. Arkadaşlar öyle söylüyor.
Çünkü genelde çiftliklere gitti gözüküyor.
Aynen abicim. Hani bayram tatili 4 gün diyorlar ama maddi olarak mı? Yani manevi olarak mı vatandaş biraz düşünüyor. Geçen seneki pazara göre, daha önceki pazara göre biraz durgun.
Fiyat bazı nasıl oluyor size?
Abi fiyat bazımız 17-18 liradan başlıyor, 25 lira arası değişiyor hayvanlarımız. Yani pazarın da geneline baksınlar bizden hesaplı hayvanda zannetmiyorum abi. Yani ortalama hayvanlarımızın içinde 20-22 kilodan tut da 35-40 kilo civarı hayvanlarımız var. Genel olarak. 3 yıldır bu pazara geliyoruz. Yani satışımızı yapıyoruz genel olarak da.
3 yıldır sizin yanınıza uğruyoruz.
Sağ ol abicim. Allah razı olsun. Buradan Çerkez Bedrettin'e sesleniyorum abi.
Evet şöyle
Çerkez Bedrettin her şeyin başı sensin. Bu kurbanın satılmama sebebi de sensin.
Hayvanları çek. Çek.
hemen
Abi genel olarak hayvanlarımızı da seçelim abi.
şöyle gördüğünüz gibi hem kuyruklu. Kuyruklu ne kadar abi?
Evet abi genel olarak abi.
Genel olarak fazla içeri girmeyelim ara. Şöyle
Serkan huylandırma oğlum.
huylandırma abi.
Abi genel olarak 17-18 liradan tut da hani bugün 22, 23, 25 civarı hayvanına göre değişiyor abicim.
Kuyruklu hayvanla e, kuyruksuz hayvanın fiyat olarak bazında fark ediyor mu?
Abi o müşteriye göre değişiyor de bizim için fark etmiyor abi.
Sizin için fark
Fiyat aynı. Aynen abicim. Hani ben işime ben sattığım hayvana bakarım abi genel olarak.
Evet. Sizden %10 indirim.
Yüzden abi genel olarak şimdi şöyle diyeyim.
Mesela diyelim ki
Müşteriye göre değişiyor. Hani ben taman 17 bin lira diyor.
müşteriye göre yani
Müşteri geliyor 15 bin lira param var diyor. Yani veriyoruz, helallaşıyoruz.
<laughs> ne güzel abi.
25 diyorum hani 22 liram var diyor. Veriyoruz, hayırlaşıyoruz. Yani 25 demeyle 25 bir hayvanın para yapma gibi bir şansı yok.
En güzeli abi ya.
Artı 17 istemeyle 17 yapacak bir hayvanım yok. Yani genel olarak diyorum. Bugün 450 civarı hayvanımız var abi. Maliyetler pahalı. Çadır yerleri gerekse arabalar. Ha bugün Tokat genelinin il tarımın yaptığı büyük bir şey var. Genel olarak çap hastalığı diye giriş çıkış yasaklı. Abi bir dünya sıkıntı.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abicim. Sağ olun.
Kolay gelsin. Efendim şöyle pazarlık var herhalde burada. Selamünaleyküm kolay gelsin.
Aleykümselam abi.
Alıyor muyuz satıyor muyuz abi?
Satıyoruz abi.
Satıyoruz.
Evet abi.
Sen alacaksın.
Ben de alacağım abi. Evet abi.
Seç bakalım abi. Nasıl?
Vallahi ben kolu hayvan arıyorum ama şöyle.
Şöyle mikrofonu da verdik sana.
Evet abi.
Hayvanın ne özelliğine bakarak alıyoruz abi?
Kuyruklu hayvan alıyorum abi ben genelde.
Kuyruklu.
Evet abi şu hayvanın mesela kuyruğu şurada, yağ şurada olur.
Tamam.
Vücudunda çok az bir yağ olur. Ama şu kuyruksuz hayvanların genelinde yağ vücudun her yerinde olur. Ama o hayvanın eti de güzel, lezzeti de güzel oluyor. Yağ oradan alıyorsun yemeklere kat kat gitsin. Zaten kuyruk yağı pahalı. Pahalı olduğu için mecbur alıyorsun. Evet abi o hayvanda ne istiyorsun?
Evet abi.
Abi 25 demeyelim. Onun olur ne olur. Bak hayvanım şu. Ona göre gözden kaçırma.
Ben fazla gelmek istemiyorum sevgili takipçilerim. Yerler biraz
Hayvanımız o.
Ha girdim hadi size kırmadım.
25 yapalım.
Tut abi. De abi bir daha de iyice bir şey de.
Aa 24 olsun.
Şu şuna şu hayvanı değil mi satıyor bak gördüğünüz gibi sevgili takipçilerim şu kuyruklu koyuna 25 dedi abimiz değil mi?
Abi 21 alalım mı? Evet abi. Abi 22 liraya alalım bu hayvanı.
23 olur.
22 lira olsun abi.
23 23.
Hayırlı olsun abi.
Hayırlı olsun. Dur.
Tut. Hayırlı
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun hadi.
olsun kardeş. Hayırlı olsun.
Gördüğünüz gibi 23'e aldı değil mi abi?
Evet abi.
Evet abi.
23 liraya aldı. Hayırlı uğurlu olsun iki tarafa da.
Boya hemen sağ olasın abim.
Sağ ol abi.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Sağ olun abim.
Sağ ol abicim.
İyi günler.
Sevgili takipçilerimiz gördüğünüz gibi Orhanlı Kurban Pazarı'ndan artık veda diyoruz. Burada da bu şekilde başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.